Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Ahmet var. Hemen yanımda bakın.
Merhaba.
Merhaba. Aa yine Sans.
Merhaba.
It.
Ay gibi merhaba dedim de nedenini anlarsınız birazdan.
It Sans. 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 Sen de mi çekiyorsun?
Ben çekmiyorum video.
4 3 2.
3, 2. Niye çekmiyorum da çok belli de neyse. Arkadaşlar
Anam. Aa çift açtık.
<laughs> aynı chest'i açtık, ben arkama yatırıyorum.
Çift ben alacağım. Oo full set. Full set.
<laughs>
Oç musun sen?
Beni çekme. Arkadaşlar Furkan Makro.
İnsafsız şazime.
Videoda ifşa.
Ya ver artık bir tane chest ver be. Arkada adam var. Arkada adam var.
Öldüm öldüm. Oğlum canımı azalttım. Kaç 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 kaç.
Tamam gitti gitti.
Ne gittin mi? Neredesin? He gördüm tamam seni.
Okum var, yayın var. Vallahi yaklaşma, öldürürüm seni ha. Oç.
Yanına doğru geleyim. He geldim. Oğlum çok seviyorum lan bunu. Lan adam geldi.
Aha. Bir dakika saldın mı?
Gel şurada chest var.
Biliyorum.
Ben alacağım onu.
Oo full set. Aha.
Za. <laughs> Sıkamazsın ki.
Niye?
Açarsam sıkamazsın.
Sütüm var.
Sütü ne yapak oğlum?
Totana sokarsın. Aha yerden item buldum. O demir bot. Tabii ki de benim.
Ben chestleri çok severim adam. Bana vuracak bir şey yok mu ya? Furkan senin kaskın var mı?
Ben full demir setim.
Furkan diyen var.
Öküz. Benim baltam var.
Vuracak bir bokum yok.
Gel sana atayım.
Aa şeyden çıktım Furkan, neredesin?
Nereden?
Şeyden çıktın.
Nereden?
Anladın sen işte.
Nereden çıktın?
<laughs> Ya Furkan oğlum ya yapma şimdi.
Odadan mı?
Hayır odadan çıkmadı. Ya heh, tamam.
Nereden çıktın?
Girdin tamam girdin. Tamam geri girdin, gördüm seni.
Gel sana baltam var.
Tüm chest'te bir tane bir şey bırak insafsız.
Baltam var gel. Gel sana baltam var. Neredesin?
Arkandayım.
Neredesin hani? Al. Al altı bay.
Dur ben şuradaki chest'i açacağım.
Altayın gel. Şu baltayı al.
Şunu açayım da. Oo iyi ki almışım.
Adam yerde neyin var?
Full set.
Demir kas varsa bana at. Zincir ya da.
Demir kaskı yok. Zincir var. Onu da ben.
Al, arkan at, arkan at. Geldim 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 geldim.
Taş kılıcım var.
Aa, ağzına sıçayım, bana at.
Okum var mı?
Var 4 tane. At.
Ya bende de varmış pardon.
Oğlum bana at.
Ah. Bende dursun.
Ya bunu ne yapayım?
Götüne sok.
Ya şu chestlere bak.
Adam ya, adam var adam.
Nerede?
Bak burada.
Çık. Adam mı oldun lan sen? Adam mı oldun? Hayırdır? Mevzu mu istiyorsun? Tamam.
Gel la uç.
<laughs> Adamın ağzını belledim.
Ağzına sıçtım ben. Kerimiz.
Oo. <laughs> İtemlere çökme keyfi.
Lan uç musun sen? Ver çabuk la.
<laughs> Al al. Al. Al şey. Al şu.
Götüme mi sokayım ben? Önce onu aa taç kaç.
Al süt.
Biri aldı. Lan ne yapayım? Girdi çok. Sana yay atayım mı?
Var bende ok yok. Ok şey var mı? Çakmak taşı.
Ah. Tokadan zor varsın. İyi geliyor.
Ya oğlum bunu yapmayacağım. Bu bende de var.
İyi geliyor, ne yapacaksın?
Video çıktı büyük bir ihtimalle.
Aynen yedik.
Çünkü yanında ben varım. Proyum.
Lan şuradaki chest'i alamıyorum.
Çık ben alayım. Anam bir şey yaptım işte neyse. <laughs>
Dur dur, şuralardan zıplayarak alacağız herhalde.
Evet.
O taş kılıç çıktı. Ha bende var.
Saç kılıcın yok mu zaten senin? Ben gördüm onu. Şuradaki chest'i alayım dur.
Üstteki chest'i almak istiyorum ben. Onda bende diye var.
Üstte var bir tane.
Sende diye var mı? Kaç tane?
Bir tane.
Niye?
Onu da yakacağım.
Alsana. Gel şuradaki chest'i alalım. Anam adam.
Nerede?
Sen misin? Ha bir kere vurayım mı?
Oo! İki tane diamond. Al sana atayım.
Top.
Video çekiyor. Ya ben de daha güvenli Furkan.
Topsun. Aynen. Topsun çünkü.
Sensin top.
Anam vurma. İtemlerimi al. La itemini aldım senin yüzünden.
Dur ben de boşaltayım. Buraya boşaltma. Gel yakar. Burada yakılmıyor.
Ya ne yakması ya?
Atayım buraya. İtem boşalt.
Noob bir oyuncusun sen.
Ya sus.
O yüzden yakıyorsun.
<laughs>
Hack'le gelişen oyuncu.
Ve hackmekteydim ben, uydurma ya.
Lan de git. Bazen giriyorsun, bazen girmiyorsun. O da kafası eserse giriyor, kafası esmezse girmiyor arkadaşlar.
Mesela giriyorum video çekeceğim ya.
Kapatıyor.
Hack'in birine. Bak demin Furkan'la yine çekiyordu. Makroydu lan adam. Adam ise geldi. Bir kere vurdu tak. Öldüm geberdim. Hiçbir şey anlamadım.
Öldüm, geberdim, gittim girdim yani.
<laughs> Kül oldum gittim.
<laughs> Yani arkadaşlar böyle bir mallık bu server. Çakma mı?
Ben de var ya, hack'le giriyorum onu şey yap görünce.
Anam.
Hack yani hack'im de ne, internetten bakıyorum Huzini yani.
Canın kaç?
Huzim'de hack'im de.
Canın kaç?
Canım mı? Bakayım. Bir kalp.
Atma.
<laughs> Golden Apple'ım var. Gel sana atayım.
Bana at da. Gel sana bir şey vereceğim.
Kıyafet.
Gel sana bir şey vereceğim.
Aa, ya biliyorum oğlum, yakacaksın işte. Verip atacaksın yakacaksın. Furkan olta vereyim mi sana?
Ana.
Sen güzel kullanayım.
Olta var bende.
Al Golden Apple. Ah.
Neredesin? At. Atla. Atsana ya. Yakacağım biliyorum, at ya.
Bak.
Şöyle yapalım.
Furkan 3 tane diye var.
Ağzına sıçayım. Gel öyle hemen de diamond kılıça bak.
Bir şu içerideki chest'i açacak. Belki ondan da diye çıkar.
Sıçık. Diamond kılıç yaparız. Geride çuval. Sen aç, ben bunu açayım. Hiç pok çıktı.
Bok çıktı. Bu şu.
Almışlar burayı.
Oraya almamışlar, buraya almışlar. Ne mallık, ne mal insanlık. 11 tane havucum var. Götüme mi sokuyorum ben bu kadar?
Aa yerde. Aa yerde demir zırh var. Alayım da.
Neyse salla ya.
Alayım oğlum, adam belki fırsat olacak. Aha.
<laughs> Ben şaplak attım. Furkan videosun değil mi? Şuradaki chest'i al.
Tamam, bilmiyorum. Ortaya gidelim gel.
Furkan kankiler oyunda da ama Batu'yu sattı. Furkan'la Batu ayrıldı mı acaba?
Hayır tabii ki de. Batuhan uyuyor şu an. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de.
Ayrıldı.
Belki uyuyordur, belki uyumuyordur.
Ben burada kaldım, çıkamıyorum.
Öldüreyim.
<laughs> Kendi itemlerimi sana atayım.
Ma çıkarsın, şaka yapma.
Yemin ediyorum çıkamıyorum.
Sana bir kere vurayım çıkarsın.
Ne tamam çıktım. Buraya git yapa yapa çıktım.
Gel.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Furkan yanında Batu yok. Acaba neden yok? Niye ben varım?
Nereden bileyim?
Küstüler oğlum bunlar, küstüler, ayrıldı, kavga ettiler, ağzını yüzünü kırdılar.
<gasps> Batu'yla biz aramaz.
Beni koru, ben diamond kılıç yapacağım. Ya da sen yap, ben seni koruyayım ha.
Stick.
Al gel.
Adamsın. Koru beni.
Oğlum zaten böyle şey var ya, aman çok güzel bir şey ya bu. Çok güzel bir şey bu ya. Adam madam gelmiyor. Adam madam yok. Ben onun üstüne çıkacağım.
Bok çıkar. Aha.
Helal vur.
Oha.
Bu oyunun kralı benim ulan. Buranın kralı benim.
Adam geliyor in salak.
Ne bok geliyor.
<laughs>
Görüyorum geri zekalı. Şeyim var benim.
Neyin var? <laughs> Neyin var?
Şeyim var.
Al sana şey atacağım.
Götüme mi sokayım? Aa yapamadı yapamadı.
<laughs> Allah sana.
Ezik yapamadı ama anlama.
Ortaya gelin diyorsa diamond set geliyormuş. <gasps>
Set mi? Oğlum ben var ya tahta kılıcı daha.
Adam oyundan ayrıldı.
Aha, aha gel adam. Adam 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 çık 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 çık.
Gelin lan buraya.
Uzaklaş. Uzaklaş. Ya da gel gel tamam gel.
Ana avrat. Soyunu sopunu gel lan buraya. Erman, Ermaç, Busat.
Buz atayım sana.
Dur.
Samet var ya videoda bana bir buz attı. Uçtum lan. Vallahi uçtum.
Ben de Batuhan dağdaki buz tatlıydım. Adam Batuhan öldü.
Bu da iyiymiş.
Oğlum.
Adam full demir set yalnız. Ha koşamıyor. Öldür öldür öldür. Hacker.
Çık çık uzaklaş. Gel buraya acemi. Sen kime dalıyorsun? Hacker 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 dalar. Boku yedik. Bir kere vurdum. İki canı var Furkan, dal. Ölüyorum Furkan ben, dal sen. İki canı var. Artmıyor da. Okum yok.
Sallamadı. Yürü lan. Diamond çıktı.
Hack'le kesmedim. Diamond çıktı, iki tane diamond var. Yürü ortaya.
Salla bu itemleri. Stick var mı?
Stick var.
Yürü lan. Yürü lan, video çıktı lan. Çıktı video. Video çıktı. Buradan gidiyoruz ortaya.
Orta burada değil. Nereye gidiyoruz biz? <laughs>
İtemlerimi acil boşaltmam lazım ve 4 kişi video çıkıyor. 75 dakika.
Gel gel Furkan, koşsana oğlum.
Koşamıyor.
Gel beni koru. Orta nerede?
Ortaya gidiyorum.
Orta bu tarafta. Burada tamam orta.
Gel ortaya gidiyorum şu an.
Sen şeyde değilsin ha. Adam.
Kaç.
Geliyorum sana doğru geliyorum. Keserim la, dalayım mı Furkan?
Kaç kaç, diamond kılıcı falan yok.
Diamond kılıç yapıyor adam, gelmeyin yanıma. Ortaya gelsene ya.
Doğru gelmeye çalışacağım, ortaya arıyorum şu an zaten.
Bu yoldan gelseydin ben dalıyorum anasını satayım. Yemişim böyle şey. Yanıma yaklaş.
Ölürsün falan, diamondlar da sende.
Sikerim la belanı. Hayırdır la, adam mı oldun oğlum sen? Sen adam mı oldun? Adam mısın lan sen? Sen adam mısın?
Şu an 7 FPS alıyorum Frost.
Okum olsaydı var ya Katniss'tı.
Ha?
Cici. Cici değil tabii ki işte.
Sen öldün değil mi?
Yo. Öldürdüm, alt yazıyor.
2 kişiyiz.
Furkan koru, diamond kılıç yapayım.
Ortada yaparsın oğlum. Ditmeşte.
Yapıyorum zaten. Şey yap.
Abi zaten ikimiziz. Ne koruması?
Şey. Hı.
Belki ben öldürürüm.
Salarım. Salarım salarım.
Belki ben öldürebilirim. Koruyabilirim, doğru. Hem öldürüp hem koruyabilirim ben seni. Çünkü ben proyum.
Bakıyorum. Ha, tamam.
Hack'i açan o deathmatch'te.
Sana açar mıyım?
Açmam mı? <gasps> Ortaya geldim.
Açma.
Önce senin biraz canını azaltayım.
Ya Furkan git, vallahi iki açarım. Vallahi açarım ki. Git, görüyorum seni radarda zaten. Bir tane bile sıkamadım. Ok yok, ok olmasın, şey yapacağım zaten.
3 tane okum var zaten ağzına diyeyim. Onları da harcayayım, bekle. <laughs>
Kapalı çıkartayım mı neyse. Hackle dalmayacağım ne.
Spam. Oh, okum yok. Oğlum spam yap. Gel buraya.
Bekle bir dur, oyun çok pis kasıyor, bekle.
Yalancı pislik.
Vallahi çok pis kasıyor. Bekle dur. Gelme. Bekle dur.
<laughs> Bekle dur. Oyun bitecek.
Tamam dal.
Allah'ını anlamadı. Allah'ını anlamadı.
Hepsini. Aa!
Vallahi ekleyelim. Ama.
Yaptım sana. Aldım. Öldüm.
Aa bok alırsın. Öldüm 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 dirildim.
GG.
Bir canım var ya.
İki can. Evet arkadaşlar, bir Hunger Games videosunun daha sonuna geldik.
Bilerek saldım lan video.
Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, bir önceki bölüme gitmemek için tabii ki önceki bölümüne basmayı unutmayın.
Hoşça kalın, bay bay.
Bay bay.